Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda sizlere destekleyen kuruluş hakkında bilgi vereceğim. Destekleyen kuruluş aslında EVS dönemindeki gönderen kuruluş oluyor. EVS yerini ESC'ye bıraktıktan sonra gönderen kuruluşun adı destekleyen kuruluş oldu. Tabii ki içerisinde bazı farklılıklar var ancak biz gönüllüler tarafından bakıldığında hani bizleri ilgilendiren bir değişiklik yok. Ama destekleyen kuruluş hakkında detaylı bir bilgi almak isteyenler için böyle bir video hazırladım. Sınır ötesinde, yani yurt dışında gönüllü olmak için bizim destekleyen kuruluşa ve ev sahibi kuruluşa ihtiyacımız var. Destekleyen kuruluş ayrılmadan önce gönüllüyü hazırlar, destekler ve eğitir, onlara ev sahibi kuruluş arasında arabuluculuk yapar ve etkinlikten döndükten sonra da gönüllülere destek sağlar. Yeri gelmişken ev sahibi kuruluş hakkında da birkaç cümle söyleyeyim. Ev sahibi kuruluş da katılımcıya adı üzerinde ev sahipliği yapar, bir faaliyet programı geliştirir ve projenin tüm aşamalarında rehberlik eder. Az önce söylediklerimi siz de ESC'nin sıkça sorulan sorular bölümünde bir değişiklik olmazsa en altlarda yer alıyor. Destekleyen kuruluş ve ev sahibi kuruluş ne işe yarar butonuna tıkladığınızda bu cevabı bulursunuz. Şimdi gelelim destekleyen kuruluşla ilgili kendi tecrübelerime. Öncelikle destekleyen kuruluşu kendimiz bulmamız gerektiğini bir kez daha sizlere hatırlatayım. Siz bir projeyle anlaşma aşamasına geldiğinizde ev sahibi kuruluş sizin destekleyen kuruluş bilgilerinizi istiyor. Daha sonra bütün yazışmalar başlıyor ve ardından süreç sizin gönüllü olma anınızdan gönüllülük sonuna kadar işbirliği içerisinde devam ediyor. Az önce belirttiğim gibi anlaşma aşamasına geldiğinde destekleyen kuruluş bilgilerini veriyorsunuz. Bir destekleyen kuruluşla anlaştığınızda şunu yapmanıza gerek yok. Her başvurduğunuz projeyi bilgilendirmeye ya da her apply butonuna bastığınızda destekleyen kuruluşu bildirmek gibi bir durumunuz yok. Ama siz eğer ki bir anlaşma aşamasına geldiyseniz zaten ev sahibi kuruluş da sizin destekleyen kuruluş bilgilerinizi istiyor. Yani bu ne demek oluyor? Durum ne zaman bir tık ileriye gider, CV ve motivasyon mektubu gibi bilgileri sizden proje sahibi istiyorsa o zaman destekleyen kuruluşunuzu da bu durumdan haberdar edebilirsiniz. Tabii ki şunu da hatırlatmakta fayda var. Şu anda bir destekleyen kuruluşla anlaştıysanız siz zaten bunları kendi aranızda konuşup hangi aşamada bilgi sahibi olmak istediklerinde onlardan öğrenebilirsiniz. Ama genel olarak süreç bu şekilde işliyor. Ayrıca proje sahibiyle olan yazışmalarınızda e-postada bulunan bilgi bölümüne bir diğer adıyla CC'ye destekleyen kuruluşu eklemenizde de fayda var. Hele hele diliniz onlarla iyi bir şekilde iletişim kurmaya yeterli değilse bunu muhakkak yapmayı ihmal etmeyin. Destekleyen kuruluşu bulmak için önce bir projeyle anlaşmanıza gerek yok. Proje araştırırken aynı zamanda destekleyen kuruluşu da araştırabilirsiniz. Bu genellikle biz gönüllülerin ilk aşamada zorlandığı bir kısımdır. Önce hangisini yapmalıyım? Önce proje mi bulayım yoksa bir destekleyen kuruluş mu bulayım?
Bunun öncesi sonrası yok. Her ikisini de aynı anda çok kolay bir şekilde araştırabilirsiniz. Muhtemelen destekleyen kuruluşla daha hızlı iletişime geçeceksiniz ama sizi kabul edecek bir destekleyen kuruluşu da bulmak ne yazık ki kolay olmayacak. Umarım şanslı olursunuz ki tek seferde destekleyen kuruluşa sahip olursunuz. Şimdi önce proje, sonra destekleyen kuruluşun doğru bir şey olmadığını şuradan da anlayabilirsiniz. Mesela bazı destekleyen kuruluşların uzun yıllardır ev sahibi kuruluşlarla etkileşimleri var. Bu sayede siz önce bir destekleyen kuruluşla anlaşırsanız belki o destekleyen kuruluş size bir proje teklifiyle bile gelebilir. Derler ki hani bizim elimizde şöyle şöyle bir proje var. Uzun yıllardır da hani biz bu ev sahibi kuruluşla iletişim halindeyiz. Eğer ki bu proje sana uygunsa hiç vakit kaybetmeden, proje arama durumuna girmeden direkt bir projeye sahip olabilirsin de diyebilirler. Bu arada destekleyen kuruluşlara ulaşabileceğiniz linki açıklamalar bölümüne bırakacağım. Zaten birazdan da bilgisayardan size destekleyen kuruluşun nasıl bulunması gerektiğini de göstereceğim. Karşılaşılan problemlerden bir tanesi de bulunduğunuz ilde destekleyen kuruluşun olmaması. Şimdi aslında şöyle düşünüyorum. Nasıl ev sahibi kuruluşla uzaktan güvene dayalı bir sistem kuruluşsa bunu destekleyen kuruluşla da sağlayabilirsiniz. O yüzden çevre illerinizdeki destekleyen kuruluşları araştırıp onlarla iletişime geçebilirsiniz. Belki imza, evrak işleri için oraya gitmeniz gerekebilir. Ama işin özünde yine güvene dayalı bir sistem var. Destekleyen kuruluş mesela sizden ne isteyebilir uzaktaysanız? CV'nizi ve motivasyon mektubunuzu isteyebilir. CV her zamanki gibi zaten genel bir CV olacaktır. Motivasyon mektubu için de ne yapacaksınız? Projelere özel çıkardığınız motivasyon mektubunda projelere özel olan bölümü çıkartıp direkt neden ESC yapmanız gerektiğiyle ilgili bilgileri oraya yazabilirsiniz. Bu arada motivasyon mektubunu nasıl hazırlayacağınızla ilgili bilgiye ihtiyacınız varsa bu açıklamalarımı detaylı bir şekilde bir videoda anlatmıştım. Kartları ve açıklama kısmına bu videonun linkini de bırakacağım. Oradan motivasyon mektubu ile ilgili bilgilere de ulaşabilirsiniz. Başka nasıl destekleyen kuruluşa ulaşabiliriz? Belediyeler, üniversiteler, sivil toplum kuruluşları yani STK'lar genellikle destekleyen kuruluş olabiliyorlar. Mesela sizin ilinizde bulunan bir STK'nın başka bir ildeki şubesi destekleyen kuruluş olabilir. Kendi ilinizdeki STK ile iletişime geçtiğinizde belki onlar size diğer şubelerinden yardımcı da olabilirler. Eski bir STK üyesiyseniz ya da şu anda aktif bir STK üyeliğiniz varsa direkt yardımcı olabilirler. Belki farklı bir yerden Destekleyen kuruluş olan bir kurumla iletişim halinde olabilirler. Aynı zamanda dediğim gibi üniversiteler de bir destekleyen kuruluş olabiliyor. Bu yüzden üniversite yaşantınız varsa ya da mezun olduysanız bile üniversitenizle iletişime geçebilirsiniz. Bu arada destekleyen kuruluş ile ilgili daha önce de bir video çekmiştim. Ama çektiğim zamandan sonra bu kuruluşun adı destekleyen kuruluş oldu ve daha sonra bana bu konuyla ilgili çok soru geldi. O yüzden yeni bir video çekmek istedim. Belki söylemediğim şeyler de bir önceki videoda olabilir. İsteyenler için yine kartlar bölümüne daha önce hazırladığım gönderen kuruluşla ilgili videonun linkini de sizlerle paylaşacağım. Yine ne yapıyoruz? Geleneğimizden taviz vermiyoruz ve bilgisayarın başına geçip destekleyen kuruluşlara nasıl ulaşabileceğimizi birlikte inceliyoruz. Açıklama bölümünde verdiğim link üzerinden direkt destekleyen kuruluşlara ulaşabileceğiniz sayfaya yönlenebilirsiniz. Buradan İngilizce yerine Türkçeyi tercih edebilirsiniz. Türkçe'de belki Organization Country size karışıklık yaratabilir. Düzenleyen ülke olarak çıktığı için, ancak burada istenen bizim kendi ülkemiz olacak. 7055 sayısı 342'ye düştü. Faaliyet konusu da eğer ki bu faaliyetleri kapsayan, destekleyen kuruluşlara ulaşmak isterseniz bir seçenek, ancak ben hiç sayı düşmesin diye bunu boş bırakıyorum. Bu bölümde de gönüllülük mü yoksa stajyerlik veya iş alanı mı diyor. Ancak biz zaten sadece Türkiye sadece gönüllülük programında yer aldığı için diğer seçeneklerde böyle bir uyarı alacaksınız. Bunları da herhangi biri olarak ayarlamanızda bir sakınca yok. Kuruluş şehri sizin kendi bulunduğunuz yer. Ben direkt İzmir'e yazayım. Evet, buradaki şu anda İzmir'de bulunan 15 tane destekleyen kuruluşu bana göstermiş oluyor. Buradan da kendi web sitelerinden ya da devamını okuyarak, mesela benim gönderen kuruluşum bu arada Konak Belediyesi'ydi. Devam butonuna tıklayalım. Buradan kendi web sitelerine ya da telefon numarana ulaşarak destekleyen kuruluşlarla iletişime geçebilirsiniz. Başka bir destekleyen kuruluştan da örnek verelim. Hangisi olsun? Evet, buraya Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ni tıklayalım. Evet, yine buradan ulaşabiliyorsunuz bilgilerine gördüğünüz gibi. Bu arada şunu da belirteyim. Burada bir PIC numarası var. Bir de OID, umarım yanlış telaffuz etmiyorumdur, numarası var. Bu ikisinin arasındaki fark şu. EVS dönemindeyken Avrupa Gönüllü Hizmeti döneminde PIC numarası vardı. Ama Avrupa Dayanışma Programı 2020 itibariyle artık PIC numarası yerine buradaki numara ev sahibi kuruluşları iletiliyor. Zaten bu ileride karşılaşacağınız bir durum. Sizden istedikleri numara bu olacaktır. Destekleyen kuruluş ile ilgili bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Kanala abone olup videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Eğer ki sormak istediğiniz sorular varsa aşağı yorum kısmına yazabilirsiniz. Her soruyu cevaplıyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.